Arkadaşlar bu arada süper bir şey buldum ben. Bir mesaj iken, iken e, youtube nokta com yazdım ve onun sayesinde böyle YouTube eğlencesi çıktı. Çıktı işte. <coughs> İşte ve ne yazınca olduğunu göstereceğim ama bir yere bakmamanız gerekiyor. Sadece klavyeye bakınız çünkü yazdıklarıma bak. Hayır, hayır, hadi bak. Şimdi ya YouTube sonra nokta com yazıyorum. Rum. Ve bak şurada bir şey çıkıyor ve kendi basmadı kendim basıyorum ve buraya basınca da da aa, yanlış bir şeye bastım sanırım. YouTube'da bir reklama bastım. Yüklenmiyor. Dur ya. Buraya basınca da böyle değildi ki bu. Ya neden? Ki oraya basınca eh, bakın YouTube yerine geçti. Nereye geçti? Bakın YouTube. Bakın YouTube işte YouTube'un sitesine geçti. İşte YouTube olmazsa yani baksanıza YouTube'un sitesine girdik az ama aslında YouTube'un değil. Her şeyin sitesi burada gerçekten. Gerçekten youtube nokta com var. Gerçekten de YouTube'un sitesine giriyorsunuz ve Y S YouTube reklam ve nokta com en sevdiğim uygulama YouTube. YouTube'u çok kullanıyorum ve YouTube, YouTube gerçekten de sitesi varmış ve sitesi, yani sitesi de baksanıza sitesinde bir çok eski video da var. Bunların hepsi çok eski. Ne güzel. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik.